Ne Nerede Ücretsiz'den herkese merhabalar. Bu haftada dop dolu bir programla karşınızdayız. İçinde bulunduğumuz koşturmaca kendimize birkaç saat dinlenip keyifli zaman geçirme fırsatı bile vermiyor belki ama yine de yılmamalı. Ve bir şeyler yapmalı, bir film izlemeli belki ya da bir sergide kaybolmalı. Öyleyse ne duruyoruz değil mi? Dünya AIDS Günü'ne özel hazırlanmış bir programa gidip buradayım diyen seslere kulak vermeye ne dersiniz? Pera Film, Dünya AIDS Günü için başlattığı Buradayım adlı film programına bu yılda devam ediyor. 1-14 Aralık tarihleri arasında gerçekleşen programda 1988'de kurulan ve günümüzde AIDS, HIV konularında farkındalığı arttırmayı amaçlayan çağdaş sanat organizasyonu aktivizmde sanatın etkisini vurgulayan 7 kısa filmden oluşan seçkisinin yanı sıra 80'li yıllardan günümüze birçok sanatçının ürettiği video işleriyle kısa deneysel ve belgesel filmler yer alıyor. Karanlığı cahil yaratır diyen Cahil sergisi, karanlığı, cahilliği düşünmeye davet ediyor bizleri. Sergi, Ferit Edgü'nün cahil üzerine yazdığı aforizmaları resimli aforizmalara dönüştüren Ercan Arslan'ın farklı medyumlarda gerçekleştirdiği üretimleriyle birlikte sunuyor. Cahil sergisi 3 Aralık 14 Ocak arasında pazar hariç her gün 11-19 saatleri arasında ziyaret edilebilir. Şöyle işin gücün stresini dans ederek atsaydım ne iyi olurdu diyenleri şöyle alalım. Multidisipliner bir sahneye dönüştürülen Müze Gazhane Otoparkı'nın ikinci katı dans severleri heyecanlandıracak yepyeni bir etkinlikle buluşuyor. İlk etkinliğin içeriği Latin dansları olacak. 5 Aralık Pazartesi günü düzenlenecek olan etkinliğin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çocuklarımızı müzikten mahrum bırakmak olur mu hiç? 4 ila 10 yaş arasındaki çocukların müzik aletlerini öğrenip ritim becerilerini geliştirmeyi amaçlayan atölye 4 Aralık saat 12'de Müze Gazhane'de çocukları bekliyor. Queer arzuların sesine, edalarına ve şehvetine açılan bir zaman dilimine queer'in poetik sesini dolaştıracağımız bir geceye davet ediyor bizi Arzu Bulut. Kelimelerin anlam dünyasında kaybolmak için 8 Aralık saat 19'da Arzu Bulut'un şiir gecesini kaçırmayın deriz. Etkinliğin kayıt linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tabii bir konserde olsaydı daha ne diyenleri de unutmadık yine.
İkonik mumların aydınlattığı Hava Kararınca sahnesi cumartesi günü saat 19'da müziğin genç seslerinden Emir Taha'yı ağırlıyor.
Odasında yabancı bir iki surat etrafımda çare arar.
Panorama 1453 Tarih Müzesi'nde 8-13 yaş çocuklar için yepyeni bir etkinlik başlıyor. Sanatla Kanatlan Sanat Atölyesi. Çocukların interaktif atölyeler sayesinde yaratıcılıklarını, ilgilerini ve belki de tutkularını ortaya çıkarmayı amaçlayan Sanatla Kanatlan Sanat Atölyesi 3 Aralık, 10 Aralık ve 17 Aralık tarihlerinde iki oturum olarak gerçekleşecek. Durup derinlerde dolaştırmaya niyetli bir sergi daha. Boşluğu ve sınırsızlığı düşünsel bir yapıda buluşturan sergi kapsamında 17 sanatçının kendi kavramsallıklarını yansıttığı sürreal çalışmalar sanatseverlerle buluşuyor. Bir Işık Hüzmesi Üzerine sergisini 29 Kasım 30 Aralık tarihlerinde ücretsiz olarak Taksim Sanat'ta görebilirsiniz. Peki ya yönetmenliğini Selin Şenköken'in yaptığı Yangın Yerinde Orkideler belgeselini film ekibinin de katılımıyla hep birlikte izlemeye ne dersiniz? Katılımın ücretsiz olduğu gösterim 6 Aralık Salı günü saat 20'de izleyicisini bekliyor. Haftanın kültür sanat etkinliklerinden haberdar olmak için Ne Nerede Ücretsiz'i Gazete Karınca üzerinden takip etmeyi unutmayın.